Amına kodumun oyunu bende böyle değil işte. Bende kuş geliyor, böcek geliyor. At çık amına koyayım bir sikim kurt bir şey koşuyor. Ben bu oyunu oynadığım zaman böyle oynamıyorum ya. Böyle mesela bak adam adamlar birbirlerine ateş ediyorlar, anladın mı? Benim oyun böyle değil. Bende böyle olmuyor amına koyayım. Bir yerden ok geliyor, bir yerden duman anasını sikeyim bir şey oluyor. Yani ben adama odaklanamıyorum ki. Adama odaklanamıyorum ben adama. Ben adama odaklanamıyorum. Vallahi diyorum adama odaklan. Yani mesela şöyle oynayalım vurulayım. Vallahi diyeceğim yani tamam kabulüm. Bende böyle değil oyun bak. İzle oyunu. Bak bir tane skill var mı bak. O onu ateş etti. O onu